Sporx. Yazarlardan Galatasaray değerlendirmesi. Yazarların değerlendirmesi. Spor yazarları, Galatasaray'ın Beşiktaş'a 3-1 mağlup olduğu maçı köşelerinde değerlendirdi. İşte yazarların sözleri. Neden yapmadın Okan Buruk? Erman Toroğlu, Sabah, dakika 55, Galatasaray takımında hiç futbol oynamayan iki isim var. Mertens ve Oliveira, acaba ikinci yarı kımıldanırlar mı dedim ama kımıldanamadılar. Beşiktaş da rakibinin üstüne geldikçe geliyor. Peki kulübedeki teknik adam ne yapıyor? Hiçbir şey. Muslera geçen karşılaşmalarda oyun kurmaya kalktı ve takımı gol yedi. Aynı şeyi dün de yaptı, yine gol yediler. Akıllanmamışlar. Son 7-8 dakikaya girildiğinde artık Gomis'i kurtaracaksın. Seni son dakika golleriyle buraya getirdi. Hem arkadaşları için hem de rakip takım için önemli bir isim. Okan Buruk bunu neden yapmadı anlayamadım. Okan Hoca göremedi. Levent Tüzemen, Sabah, bu bir tesadüf mü bilemem ama Vodafone Park açıldığından beri her Beşiktaş maçında Muslera sürekli hata yaptı. Bir yazımda, Galatasaray'da herkes gider Muslera kalır, demiştim. Artık bu sözümün arkasında değilim. Eğer Muslera yaptığı hatalarda ısrar ediyor ve Galatasaray puanlar kaybediyorsa yönetim kaleci arayışlarına girmelidir. Fizik olarak ağırlaşan ve çabukluğunu kaybeden Muslera Beşiktaş'ın ilk golünde topa çıkmadı. İkinci golde baskı altındaki Oliveira'ya yine pas atarak golü yedirdi ve takımının direncini kırdı. Okan Buruk hoca olarak Karagümrük maçından sonra Beşiktaş maçında da oyuna müdahale etme konusunda zayıf kaldı. Biz Mertens'in kötü oynadığını gördük, Okan Hoca göremedi. Oliveira kötüydü ama, golün sebebi sensin, dercesine oyundan almak hataydı. Kırmızı verilebilirdi. Serkan Korkmaz, Sabah, maç başladığında senaryoda beklendiği gibiydi. Buruk, Beşiktaş'ın beklenen baskısını savuşturup Rashica ve Icardi bağlantısıyla öne geçerken Beşiktaş savunması ve Mert çok çaresizdi. Gol pozisyonu bulmakta zorlansa da Galatasaray açısından işler yolunda görünüyordu. Torreira'nın dişinin kırıldığı söylenen bir pozisyon var, o pozisyonda VAR devreye girse Saiss için kırmızı gündeme gelebilirdi. Maç takvimi ritmini bozdu. Uğur Meleke, Hürriyet, Kasım-Mart döneminde ligde üst üste 14 müsabaka kazanan Galatasaray'ın son 45 günde 7 resmi maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 3 yenilgisi var. Bence bu düşüşte bir anahtar sebep öne çıkıyor, sarı kırmızılıların fikstürünün bir ara aşırı rahat olması. Galatasaray Şubat'ı 2, Mart ayını ise 3 müsabakayla tamamladı sadece. Elbette her futbolcu, her teknik adam fikstürü rahat olsun ister ancak Galatasaray'ın ritmini bu aşırı boşluklu maç takvimi bozdu bence. Galatasaray'ın son 7 resmi maçında yalnızca 3 galibiyet alabilmesinin bir başka sebebi de bence bazı oyuncuların üzerine ekstra yük binmesi oldu. Sarı Kırmızılılar, 9 gün içindeki Kayseri Alanya Karagümrük maçlarını, Karagümrük ilk yarısında en uçta Zaniolo'nun görev alması dışında, aynı 11 ile oynadı. Maçı kıran Oliveira. Ahmet Çakar, Sabah, Beşiktaş çok iyi mücadele etti, çok iyi savundu ve hak ettikleri 3 puanı aldılar.
Maçın kırılma anı kesinlikle Oliveira. Diğer bir deyimle, maçı kıran adam. 58. dakikada Oliveira, topu kaptırıp takımının gol yemesine sebep olmasaydı belki de maç beraberliğe kilitlenecekti. Oyuna Galatasaray çok iyi başladı. İlk 20-25 dakika çok soğukkanlı oynadılar ve Icardi ile golü buldular. Okan Buruk geç kaldı. Ömer Üründül, Sabah, Galatasaray ilk 25 dakikada deplasmanda olmasına rağmen oyunu domine eden taraftı. Bu bölümde özgüvenli bir şekilde yüksek tempolu oynadılar. Beşiktaş ise takım halinde karşılama görevi yapıyordu. Bu arada Galatasaray, Icardi ile golü de buldu. Bu moral olarak da büyük avantajdı. Galatasaray'da takım olarak S, O, S veriyordu. İşte bu kısa bölümde Okan Buruk'un hemen hamleler yapması lazımdı. Golcü Icardi'nin zaten gücü sınırlı, Oliveira'nın performansı çok düşük, Mertens ise ayakta dahi duramıyordu. Ama iki büyük tehlike atlatan Galatasaray'da Okan Buruk geç kalınca Oliveira'nın da ikramıyla Beşiktaş öne geçti. Galatasaray'da Torreira'nın adeta tek başına canı çıktı. Oyunun kontrolü rakibe geçince, defans bloğuna önden de yardım gelmeyince çok hatalar yaptı. İlk dakikalarda üstündü. Atilla Gökçe, Milliyet, şampiyonluğun favori takımı Galatasaray ev sahibi Beşiktaş önünde golü bulana kadar üstün ve etkili olan taraftı. İki taraf da birbirlerine topu kullanacak alan ve zaman bırakmıyorlardı ama, hem Beşiktaş'ın, hem de Galatasaray'ın usta oyuncuları hücumda pozisyon yaratmak için olağanüstü çaba harcıyorlardı. Icardi'yi topla buluşturamıyorlar. Osman Şener, Milliyet, final haftaları yaklaştıkça Galatasaray'da sebebini bilemediğimiz bir dağınıklık ve hatalar görünüyor. Deplasmanda oynuyorsun, rakip Beşiktaş. Süper Lig'in 3. büyüğü. Çok da iyi bir takım olmuşlar. Golü de buluyorsun ama orta sahada maalesef topu tutamayınca, siyah beyazlıların sağdan soldan gelen bütün atakları Cimbom'un kalesinde gol tehlikesi oldu. İkinci golde ise Muslera topu, önündeki Oliveira'ya verdi. O da uyuyunca Hadzi Ahmetoviç topu kaparak fileleri havalandırdı. Galatasaray defansına övgüler yağdırıyoruz. Orta saha için Avrupa kalitesinde diyoruz. Maalesef bu futbolcular büyük bir form düşüklüğü yaşıyor. Beşiktaş'ta Gedson ve Salih oyuna ağırlığını koyarken, sarı kırmızılılarda Mertens ve Oliveira resmen sallandılar, takımlarına en ufak bir katkı veremediler. Düşünebiliyor musunuz, yıldız bir santrfor, şampiyonluğa oynayan takımın gol yollarındaki en etkili silahı skoru değiştirmek için topla buluşamıyor. Bana saçma sapan geliyor. Hiç ders almamışsın Muslera. Zeki Uzundurukan, Fotomaç, Galatasaray, Icardi ile golü bulduğu dakikaya kadar sahanın her alanında Beşiktaş'a pres yaptı. Sonrasında zaten Rashica'nın asistinde Icardi ile skor tabelasını değiştirdi. O dakikadan sonra Galatasaray'ın tahrip gücü yüksek futbolu kayboldu.
Beşiktaş, Adekugbe'nin kanadından akın akın gelip ceza sahasına orta yağdırdı. Adekugbe etkisiz kalınca, Kerem'in de verimi düştü. Galatasaray'da ilk yarıda Kerem, Mertens oyunun sadece hücum tarafında vardı. Hem kendini, hem Galatasaray'ı, hem de Oliveira'yı yaktın. Geçen sezon Taylan'a aynı pası atmıştın. Bu sezon Oliveira'ya. Hiç ders almamışsın Muslera. Neden tehlike hunisinin içine top atıyorsun? 36 yaşına geldin, hala bunu öğrenemediysen, yolun açık olsun. Galatasaray'ın acilen direkt oynayabilecek bir kaleci transfer etmesi lazım. Okan Buruk önlem almamış. Reha Kapsal, Sabah, Galatasaray'ın sahaya çıkardığı 11 ideal olabilir ama saha içindeki oyun anlayışı yanlıştı. Beşiktaş'ın kuracağı tuzaklara karşı ve maçın içindeki değişen stratejiye karşı Okan Buruk hiçbir önlem almamış. Takım öndeyken ve gerideyken hiçbir simülasyon antrenörlüğünde bile beklenenin çok altında çok zayıf kaldı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.